Evet, herkese iyi günler. Aslında e, yaşamımızın çok önemli bir parçası olan karşılıklı iletişim. Çünkü iletişim olmadan bildiğiniz gibi insanların birbiriyle anlaşması veya yeni bir şeyler öğrenmesi mümkün değil. Öğrenme tamamen bu iletişimlere bağlı bir şey. Tabii öğrenmenin veya karşılıklı etkileşimin nasıl yürümesi gerektiği, mesela bir kısmımız bir şeyi öğretiyoruz ama karşı taraf gerçekten bunu öğreniyor mu? Ya da bir pazarlama yapıyoruz, biz bir şeyi satış yapıyoruz veya bir sağlık hizmeti veriyoruz. Sağlık hizmeti veren de alan da gerçekten tam birbirlerini en iyi, en yumuşak, en rahat anlayabilecekleri ve iyi hissedebilecekleri bir atmosferde sunabiliyor. Özellikle duygusal emek bu anlamda önemli. Bunun için birkaç ana başlık seçtim sizler için. Bu ana başlıklarda biz duygusal emeğin gerçekten ne kadar kullanıldığını, artı özellikle spor gibi doğrudan doğruya beceri öğrenimine ya da becerinin uygulanmasına yönelik olan etkileşimlerde onu öğretenlerin veya yönetenlerin hangi duygusal yaklaşımla insana yaklaştığını ve bu yaklaşmanın da gerçekten insanın başarısı için bu başarıyı sadece işi yapana değil, işi yaptırana da vermek gerekiyor. Çünkü bir antrenör başarılı dediği, dediğimiz zaman bu demektir ki takımının, sporcularının başarısının sonucunda kendisi de başarılı oluyor anlamına gelir. Ve ki bütün bunları sağlayan nedir? Bu etkileşimdeki önemli bir ayak olan emek kavramı. Yani nasıl bir emek veriyoruz? Bildiğiniz gibi de dostlar, insanlar bir işi yaparken, bir işi iş olarak yaparken ya da birileriyle etkileşim halindeyken genelde bir iş yaparlar. Yani yaptıkları bir eylem vardır. Bu eylemin başarısı kendilerinin oluşturdukları başarı atmosferinin yaratılmasına bağlı büyük ölçüde. Böyle olunca bizim iki türlü emeğimiz oluyor. Birinci emeğimiz doğrudan doğruya fiziksel olarak verdiğimiz bir emek. Yani bir müzik enstrümanı çalmayı öğretiyorsak, bir şarkı söylemeyi öğretiyorsak, öncelikle fiziksel olarak yaptığımız bir şey var. Ses olarak söylüyoruz, duyuruyoruz ya da bir jimnastik gösterisi, bir jimnastik hareketi becerisi öğreteceğimiz zaman da bu becerinin öğretilmesi şeklinde, nasıl yapılacağı şeklinde bir fiziksel emek veriyoruz.
Yani orada bulunuyoruz, orada hareketi gösteriyoruz ya da yapılmış olan bir hareketi yansıtıyoruz ve oradan kişilerin diğerlerinin nasıl yaptıklarına bakıyoruz. Ya da herhangi bir örnek olarak seçtiğimiz bir enstrüman çalanı veyahut da bir jimnastik yapanı e, orada bir örnek olarak gösteriyoruz. Bu bizim için bir fiziksel emek. <clears throat> Bir diğer tarafı ise değerli dostlar, duygusal emek var. Yani eğer biz sadece, her ikisi de aslında bir iş. Bunun bir kısmından eğer bir ücret karşılığı çalışıyorsak, biz burada iki önemli işi yapmak durumunda oluyoruz. Çünkü patron bizden müşterilerine karşı bir duygusal görünüm, iyi bir görünüm bekler, ister. Çünkü orada alışverişin iyi gitmesi, müşterinin memnun olmasını bekler. Aynı şekilde bir okulda, bir jimnastik kulübü, spor kulübünde de çocukların, öğrencilerin veya sporcuların başarılı olmaları veyahut da oraya gelmek istemeleri ya da o hocadan ders almaları büyük ölçüde onun iki önemli şeyine bakıyor. Birincisi fiziksel olarak gerçekten bu işi gerçekleştiriyor, saatinde orada bulunuyor, çocuklara gerekli atmosferi hazırlıyor ve orada fiziksel olarak ortamı düzenliyor. İkincisi ise kendi yüz ifadesi, hareketleri, duygusal yaklaşımları, söyledikleri, bütün bunlar da ikinci bir iş. Her ikisinin toplamı kişinin yaptığı eylemin ya da aldığı ücretin karşılığı verdiği bir emek olarak ifade edebiliriz. İşte bu emekleri e, çok çeşitli şekillerde incelemişler. Ben aşağı yukarı bir sekiz on makalede baktığımda o kadar geniş, o kadar değişik, farklı incelemeler yapılmış. Hatta duygusal emeğin, ki o kısımda değineceğiz yeri gelince, e, duygusal emeğin bazen insanların, antrenörlerin, çalışanların veya sağlık mensuplarının veya bu tür hizmetleri, emekleri veren, fiziksel veya duygusal hizmetleri veren kişilerin kendi ruhsal sağlıklarını bozabileceğini ileri sürüyorlar. Çünkü sürekli olarak kendi duygusal içinizde hissettiklerinizi değil, hissetmeniz gerekenleri yansıtmanız gereken bir ortam doğduğu için insanlar burada kendi hatta burnout dedikleri, yani kişinin e, tükenmesini, iş başında tükenmesini sağlayan önemli nedenlerden birisi olarak görülüyor. Şimdi bugün başlıklarını inceleyeceğimiz konular, öncelikle duygusal emek kavramını e, nasıl tanımlamışlar? Kısaca buna değineceğiz. İkincisi, duygusal emek şekilleri nelerdir? Bunu da üç boyutta incelemişler. Bu duygusal emek şekillerinden birisi yüzeysel rol yapma. Yani hissetmeden, onu hislerinize, bütün bedeninize, varlığınıza e, yansıtmadan doğrudan yüzeysel olarak şey yapma, e, rol yapma.
İkincisi derin rol yapma. Bu daha doğrusu içtenlikle işi kapsama ve oradaki e, olması gerekeni büyük bir e, istekle, arzuyla ortaya koyma. Ve son olarak da gerçek duygu ifadesi. Gerçek duygu ifadesiyle derin rol yapma arasında ne fark var? Gerçek duygu ifadesi şudur. Bir e, öğrenciniz bir oyun sırasında veya bir jimnastik sırasında e, yaralanır. Siz de hemen aman koşarsınız ve büyük bir üzüntü gösterirsiniz. İşte bu gerçek hissettiğinizle vermeniz gereken duygunun eşleştiği bir nokta olduğunu belirtiyor. Yani insan doğrudan doğruya gerçek duygularını ortaya koyduğu atmosferde olabiliyor. Bir de e, bu yüzeysel olarak yaptığımız rolün büyük bir derin e, algıyla, derin bir şeyle, ince, e, yansıtmayla hissederek ortaya konulması gibi üç tane duygusal e, emek örneğinden bahsediyor. Bunlar ayrı ayrı pek çok örnekleri var. Bir diğer e, önemli şey de Amerika'da yapılmış epeyce bir araştırma var. Acaba beden eğitimi ya da ben ona eğitim diyorum çünkü genel anlamda bir davranış değişikliği olduğu için e, aslında antrenörlük de bir eğitimdir e, ama e, antrenörlük daha çok biraz daha ayrıca elit bir profesyonel bir yapısı olduğu için e, biraz daha farklı olarak nitelendirilebiliyor. Çünkü daha elit bir grubun oluşturduğu bir e, atmosfer. Eğitimde ve antrenörlükteki duygusal emek farklı mı? Amerika'da yapılmış araştırmalarda e, eğitimde daha yumuşak, daha e, sevecen e, şeylerin, e, duygusal emeğin sergilendiği ama antrenörlükte ise daha e, sert, daha doğrusu böyle çok fazla yumuşaklığa ve arkadaşlığa, e, yakınlığa, çok fazla yakınlığa fırsat vermeyen bir e, bilgi ortaya çıktı. Bu yaklaşık e, yüz otuz küsur e, antrenör üzerinde yapılmış bir, e, online üzerinde yapılmış bir araştırmanın sonucunda böyle bir sonuç çıktı. Bu çalışmalarda e, beden eğitimi öğretmenleri ile antrenörlerin uyguladıkları ya da uygulamakta oldukları ki yapılan anket sonucunda elde edilen veriler bunlar, e, duygusal emeğin farklı olduğunu ortaya koymuştu. Evet, şimdi isterseniz şeyden e, başlayalım. Yani bu duygusal emek konusunda neler oluşmuş, neler söylenmiş onu incelemeye çalışalım. Şimdi öncelikle e, insanların duyguları üzerinde bir etki yaratmak. Yani biz e, doğrudan herhangi bir iş yapıyorsak bunu insanlara e, duygularına hitap ederek, duygularına e, güzel görünerek, duygularına farklı görünerek e, yapılan, yaratmak için duygularınızı aktif olarak diğer insanlar için işe koşmak. Yani biz diğer insanların, yani hizmet verdiğimiz insanların duygularını e, iyi yönde yönlendirmek için kendi duygularımızı işe koşuyoruz. Diğer insanlara bu bağlamda hizmet etmek olarak tanımlanıyor. Yani onların duygularını e, değiştirerek, değiştirmek üzere kendi duygularımızı devreye sokmak. Tıpkı jimnastikte hareket yaparken hareketi fiziksel olarak gösterirken, onların nasıl yapacaklarını gösterirken, yansıtırken, duygusal e, boyutta ise doğrudan doğruya bizim e, iyi bir ifade göstererek ya da o anda gerekli olan ifadeyi e, vererek o, e, kişiyi duygusal yönden etkilemek olarak ifade edilebiliyor. Başkalarının duygu ve arzularını kendinizinkinin önüne koymanın bir örneğidir. Bakın burası çok önemli. Başkalarının duygularını kendi duygularınızın önüne geçiriyorsunuz. Yani sizin kendi duygularınıza önem vermek yerine başkalarının duygularına önem veriyorsunuz ve böylece daha çekici hale geliyorsunuz. E, işiniz, bu verdiğiniz emek bu bağlamda daha güçlü bir şey yaratıyor, verim yaratıyor. Yine bu e, alanda yazan Horsfield diyor ki, duygusal emeği şöyle tanımlıyor. Ücretle satılan, kurumsal olarak gözlemlenebilir bir yüz ve vücut görüntüsü yaratmak için duyguların yönetimi diyor. Bakın, bir iş yaptığınız yerde biraz önce verdiğim örne verdiğim örnekte olduğu gibi, yani orada bir maaş karşılığı çalışıyorsanız veya bir iş yapıyorsanız bunu aslında siz maaşınız karşılığı satıyorsunuz. Onun için de bu doğrultuda hem fiziksel hem de e, kendinize ait olanı verirken bir de kurumsal olan var. Diyelim ki bir e, spor merkezinde bir e, görevli iseniz, spor merkezinin kurumsal yapısını da korumak durumundasınız. Vereceğiniz hizmet, yani oradaki duygusal hizmetiniz bu bağlamda da kurumsal, kurum, kurum tarafından, yani oradaki gerek yöneticiler tarafından gerekse oraya e, eklenen gelen katılımcılar tarafından kurumsal gözlenebilir bir yüz ya, ya da vücut görüntüsü yaratmak.
Yani bir omuz silkmeniz, bir hareketi, harekette belli bir yerde durmanız gerekirken başka bir yerde durmanız, olmanız gereken pozisyonda değil başka bir pozisyonda e, bir sunum, bir görünüm e, vermeniz, bu bile sizin oradaki görüntünüzü ya da oradaki e, etkinliğinizi, e, iste, istenilir olmanızı sağlayacak önemli bir e, yapı oluşturuyor. Yine Crum ve e, Geddes de duygusal emeğin aslında iki boyutlu olduğunu ileri sürüyormuş ve birinci tarafı motive edici çaba, ikinci tarafı ise duyumsal uyumsuzluk. Nasıl yani? Duyumsal uyumsuzluk ne demek? Duyumsal uyumsuzluk şu oluyor. Yani aslında biz orada yansıtmak istediğimiz şeyi hissetmiyoruz. Aslında başka şeyler hissediyoruz. Ama oradaki işimiz gereği veya bir e, hasta bakıcının hasta bakıcının bütün kaprislerine rağmen, onu istememesine rağmen, onun ruhsal anlayışıyla uyumsuz olmasına rağmen kendisinin ona uygun bir şekilde davranması ya da yansıtması, duygu yansıtması, bu duygusal uyumsuzluk oluşturuyor. Bu da gene bunu yapabilmek de bir duygusal emek vermek anlamına geliyor. Evet. Peki üç tane şeyden bahsetmiştik. E, emek şekillerinden bahsetmiştik. Bunlardan bir tanesi yüzeysel rol yapma. Yüzeysel rol yapmada bir müşteri, ki müşteriden genellikle zaten oradan bu şeyin e, duygusal emeğin yaygınlaştığını söylüyorlar. Bir müşteri veya müşteriyle karşılaşıldığında kişinin içsel duygularını değiştirmeden dış ifadelerini, örneğin gülümseme, sini değiştirmesidir diyor. Yüzeysel rol yapmada emek, çalışanın hissedilen duyguları bastırması ve gerekli duyguları sergileme kurallarının gerektirdiği şekilde, yani sahte olarak sunması şeklinde gerçekleşir. Fakat bu yüzeysel de e, bu emeği alan kişilerin bir şekilde e, emeği veren kişinin e, davranışının yüzeysel olduğunu hissetmesi daha mümkün oluyor. Daha net olarak e, belirlemesi için bunları içselleştirmesi gerekiyor. Yani içinden geldiği şekilde bunu ortaya koyması önemli oluyor.
Diğeri derin rol yapma dediğimiz, daha doğrusu olarak tanımlanan e, emek şekli. Burada da çalışan aslında kişisel duygularını teşhir kurallarının belirttiği duygulara dönüştürmeye çalışıyor. Yani bu kurumsal olabiliyor, kişisel olarak kendisine ait olabiliyor ya da mesleki olarak bir mesleğin gerektirdiği davranışı ya da yansıtmayı yapmaya yönelik olabiliyor. Mesela beden eğitimi hocasından şöyle bir davranış beklenir dediğinizde işte o davranış o mesleğe ait bir derin emek şekli olarak düşünülebilir. Evet, bu bağlamdaki emek çalışanın duruma uygun olarak belirlenmiş duyguyu yaşama çabasında gerçekleşir. Yani kendisini bu derin duyuma, derin emeğe alıştırması gerekiyor, derin role. Yani doğrudan doğruya bunu ben yaşıyorum, hissediyorum davranışını bütün e, hareketlerinde yansıtması bekleniyor. Bu nedenle yüzeysel rol yapma gözlemlenebilir ifadelerle ilgiliyken derin oyunculuk ya da derin rol yapma örgütsel beklentileri karşılamak için içsel e, duygudaki değişikliklerle ilgilidir. Yani bu birazca örgütsel ya da mesleksel olarak düşündüğümüz boyutlarda bir e, emek yansıtması ya da bir duygusal emek görünümü vermesi bekleniyor. Yine Hochschild'e göre her iki durumda da oyuncu, yani hareketi yapan, ya bir duygusal içsel şeklini, içsel şeklini ya da e, kişinin dış görünümünü ortaya koyar, dış görüntüsünü yansıtır. Böyle bir durumda e, derin rol yapma bütün e, duygusal emek şekillerinde beklenen en geniş, en derin yaklaşım şekli oluyor. Daha iyi e, olayı yansıtması açısından. Evet. Şimdi gerçek duygu ifadesi var. Biraz önce hafifçe değinmiştim. Gerçek duygu ifadesinde neler var? Örneğin bir sosyal hizmet uzmanı istismara uğramış bir çocuğa gerçekten sempati duyabilir. Bu samimi ve spontan duygusal tepki yüzeysel ya da derinsel rol yapmaktan farklıdır. Bu doğrudan doğruya sizin kendinize ait bir şeydir. Diğerleri ise kuruma ya da mesleğinize ya da yapmakta olduğunuz işe ait olan bir üstlenmedir. Bir denemedir ya da bir yaklaşım tarzıdır. Sizin durumunuzu orada ortaya koyar.
Gerçek ifadedeki duygusal emek bu düzenleme otomatik olarak gerçekleşse bile durumsal gerekliliklerle tutarlı olacak şekilde duyguların düzenlenmesinde gerçekleşir. Yani her durumda bu karşılaştığımız şey doğrudan bizi ifade ettiği için önemlidir. Gerçek duygu. Fakat bunu her zaman e, hissedemeyiz. Mesela bir ortamda bir sağlıkçının sürekli olarak evet bir e, karşısındaki yaralı birinin geldiğinde ona karşı sürekli aynı şeyleri gördüğü için e, gerçekten olması gereken, yani herhangi birisinin o yaralı karşısında hissettiklerini yansıtma, yansıtacağı bir durum değil, daha çok mesleki ağırlıkta olan e, emekler, yani duygusal görünüm önemlidir. Tabii burada e, e, hastanın korkutulmaması ya da daha e, iyi olduğunu hissetmesi açısından da bir durum üstlenmesi gerekiyor e, hasta bakıcının veyahut da sağlık sağlıkçının. Böyle olunca biz orada mecburen e, mesleğin gerektirdiği ya da işinin gerektirdiği e, duygusal emeği yansıtmak durumundayız. Evet, e, bizim hareketlerimizde yapacağımız e, mesleki alanlarda özellikle öğretmenlik e, gibi eğitim ve antrenörlükte baktığımızda nasıl bir durum meydana geliyor? Ki e, kişinin refahını korumak, yani hizmet verdiğimiz kişilerin refahını korumak veya geliştirmek için davranışını, niteliklerini ve sosyal statüsünü tanımlayan veya değiştiren insani hizmetler sunar ve burada ham madde girdisi belirli niteliklere sahip insanlardır ve üretim çıktıları önceden belirlenmiş bir şekilde işlenmiş veya değiştirilmiş kişilerdir. Yani burada kişiler, yani kimler? Öğretmenler örneğin bir meslek sahibi oldukları için sınıfta ya da e, salonda, sahada e, vermeleri gereken diğer işlerden farklı bir yapısı vardır bunun. Nasıl yapısı vardır? Sürekli olarak diyelim ki bir sezon boyunca ya da bir dönem boyunca öğrenci sürekli olarak aynı konumda, aynı biçimde karşınızdadır. Onun için bir takım şeyleri sürekli korumak durumundasınız. Yani oradaki duygusal e, görünümünüzü ya duygusal emeğinizi hep belli statüde tutmak durumundasınız. Ve bu antrenörlükten veya herhangi bir e, hizmetten farklıdır. Diyelim ki bir yerde bir e, bankoda bir hizmet veriyorsun. Burada verdiğin hizmette gelen kişiye karşı güler yüzle davranıyorsunuz. Ne soruyorsa hemen cevaplıyorsunuz. Başka nasıl yardımcı olabilirim diyorsunuz ve yüz ifadeniz, davranışlarınız büyük ölçüde. Ama akşam oldu mu o iş bitiyor.
Eğitimde bitmiyor ama orada da bitiyor ama siz her halükarda orada bir e, bir yapılanmaya e, geçiyorsunuz. Çünkü yolda da sokakta da görseniz sizin öğrenciniz, sizin öğrenciniz olma durumunda. Ama diğerleri için daha farklı bir tutum oluşuyor. Daha kısa süreli ya daha bireysel, daha farklı olabiliyor. Antrenörlere bakıldığında, antrenörlerle yapılmış olan çalışmalarda antrenörlerin akıl hocalığı var. Yani bir tür rehberliği var. Ebeveyn figürleri, figürleri gibidir onlar bir yerde de. Sporculara, üniversite öğrencilerinin olağan gelişimsel zorluklarıyla örneğin e, sporcu efendim e, ve öğrenci ilişkisi veya öğretmen, hoca ilişkisini de farklı bir e, tutum olması bekleniyor. Burada önemli olan biraz daha disiplin dediğimiz ki bizde bizim antrenörlerimiz ma- maalesef bunu çok üst düzeyde tutuyor. Yani aslında pozitif etkileşim olması gerekirken e, daha çok olumsuzluklara saldırarak ve olumsuzlukları sürekli göz önünde bularak nasıl yapılması gerekenden çok nasıl yapmaması gerektiğini ortaya e, sürmeye çalışıp sürekli hatayı konuşan antrenörler, bunlar aynı zamanda saldırgan oluyor. Bu nedenle de bir gerginlik, bir e, zıtlaşma veya öğrenmeye karşı bir e, inhibisyon dediğimiz yani bir karşı koyma söz konusu oluyor. Onun için eğitim e, ve beden eğitimi öğretmeni veya öğretmen ve antrenör arasında Amerikan araştırmalarında bunu normal görüyorlar. Yani şeyler, e, gerçi orada ben e, Positive Coaching Alliance'ın bütün çalışmalarını inceledim. Orada da özellikle olumlu yaklaşımı çok ön planda tutuyorlar. Ama fazla samimiyeti e, önem e, şey kadar, yani öğretmenlerin çocuklarıyla, öğrencileriyle kurduğu samimiyeti buradaki emekte, duygusal emekte pek e, koymak istemiyorum. Evet, bu nedenle bir antrenörün hizmetleri antrenman döneminde daha belirgindir. Antrenmanlar sırasında. Halbuki bu hizmetlerin etkinliği çoğunlukla sporcuların müsabakalardaki performansında görülür. Yani yarışmalarda e, antrenör, antrenörün e, bir omuz silkmesi, bir e, sırtını dönüp gitmesi, belli davranışlara karşılık bu şekilde karşılık vermesi duygusal emek yönünden mesela bazılarında olumlu karşılanırken bazılarında ise olumsuz karşılanıyor. Bu da duygusal emek açısından ki bizim antrenörlerimizde bunun pozitif yönünü çok az görüyor. Olumlu e, yaklaşımı ya da e, olumlu duygusal e, emeği daha az görüyor.
Böyle baktığımızda üçüncü boyutu da geleneksel hizmet çalışanları yalnızca müşterileriyle, müşterileriyle ilgilenirken antrenörler sporcuların ebeveynleri, rakip antrenörler ve takım hakem, takımlar, hakemler, taraftarlar ve medya gibi diğer birkaç e, grupla etkileşime girer. Bakın burada antrenörün birçok boyutta her ne kadar öğretmenin de yöneticileriyle ve velilerle ilişkileri e, ve pozitif e, görünümü ya da duygusal emeklerini vermesi gerekirken burada e, bir antrenör e, burada zikredildiği gibi gerçekten hem e, ant-, e, sporcularıyla, e, diğer sporcularla, diğer antrenörlerle, hakemlerle, diğer yöneticilerle oluşturacağı e, duygusal emek orada bulunmasını ya da orada e, kendisinin e, faydalı olmasını, yararlı olmasını ya da verdiği emeğin başarıya sürüklemesini sağlayacak önemli etmenlerden birisi olarak söylenebilir. Burada da bir taraftarlar da var. Taraftarlar da çok önemli. Mesela bazı antrenörler e, diğer karşı taraftarlara, diğer taraf e, takımın taraftarlarına karşı olumsuz tutum veya davranış gösterebiliyor. Alkışlanmayacak yerde e, alkışlamak gibi veyahut da e, çeşitli el hareketleri, vücut hareketleri gibi bunlar e, bu harekete dayalı olan duygusal emeğin olumsuz yönleri olabiliyor ki biz bunları şeylerimizde, takımlarımızın maçlarında görebiliyoruz. Bu nedenle bir koçun aynı olay veya konu ile ilgili olarak farklı gruplara farklı duygular göstermesi sıklıkla karşılaşılan bir durumdur. Yani takımınızla ilgili bir açıklamayı yaparken veyahut da takımınızla ilgili bir şeyi yöneticilerle konuşurken farklı, sporcularınızla konuşurken farklı bir tutum ya da bir e, duygusal emek, bir ifade göstermeniz mümkün olabiliyor. Örneğin bir mağlubiyetten sonra antrenör takımın performansı ile ilgili hayal kırıklığını, hayal kırıklığını takıma hitap ederken ifade edebilir. Ancak medyaya karşı e, eğer e, olumlu bir e, duygu sergilemesi beklenir. Böyle baktığımızda e, bu farklılık e, karşılaşılan ya da e, duygusal emeğinizin gösterildiğinde fayda, yarar sağlayacağı boyuta dönüştürülmesi önemli oluyor. Evet, benim sizlerle beraber bugün konuşacağım aşağı yukarı konu bu. Burada yalnız bir konu var. Bunun e, hemen hemen hepinizin bu konudaki fikirlerinizi almak isterim. E, bu konu başlı başına bir konu. Ayrı bir zamanda gerekirse onu da incelerim. Konu şu değerli dostlar. Konu Acaba insanın hissetmediği bir şeyi hissetmeye zorlanması duygusal emek açısından önemli olabilir ama kişinin kendisi için nasıl olabilir? Ve burada bu, bunu nerede kullanabiliriz? Bu konuda sizlerin görüşlerini almak isterim. Teşekkür ederim dinlediğiniz için.